İbadetlerin bedensel ve ruhsal yönden çok büyük faydaları vardır kişi için. Bir yönü de insanda terapi etkisi uyandırmasıdır. Allah kulunun yükünü hafifletmek ister. Çünkü insan zayıf yaratılmıştır buyruluyor. Bu açıdan bizler aslında ibadetleri ifa etmekle yükümüzü hafifletmiş oluyoruz. Adeta kilolarımızı verdiğimiz zaman hafifliği hissettiğimiz gibi. O açıdan ibadetler yerine getirildiği zaman kişide manevi bir huzur hali meydana gelir. Bilindiği üzere her yıl ağaçların daha verimli bir hale getirilmesi için budama işlemine tabi tutulur. Zekat ibadeti de kişinin adeta malını bereketlendirme adına bir budama mevsimi gibi düşünülebilir. Budamak ağacı zahiren eksiltmek gibi görünebilir, hakikatte ise çoğaltmaktır. Kişi ağacı acıyarak budama yapmazsa bir sonraki sene meyveler cılız olacaktır. Bu açıdan Allah zekatı, sadakaları arttırır, faizin ise kökünü keser buyuruyor. Sadaka ve infaklarda zahiren bir eksiklik görünür, ancak hakikatte ise çoğalmaktır, berekettir. Faizde ise zahiren bir artma görünse de hakikatte bereketsizliktir ve o malın telef olmasına sebeptir. Sıdk, sadık, sadakat ve sadaka gibi kelimeler aynı kökten türetilmişlerdir. Bunların hepsi samimiyet paydasında bir araya gelir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sadaka delildir buyuruyor. Yani bizim imanımıza delildir. Bizler sadakalarımızı, infaklarımızı, zekatlarımızı vermek suretiyle aslında bunları kendi imanımıza delil ve şahit kılmış oluyoruz. Cenab-ı Hak imanımıza delil olan sadakalarımızı arttırma noktasında bizleri muvaffak eylesin. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden kurtuluş olan bu mübarek ayda Cenab-ı Hakk'ın rahmetine mazhar olan ve bayrama tertemiz bir şekilde zekatlarımızı da verip tezkiye olarak çıkan kullarından eylesin.